Merhaba ve hoş geldin. Bu dersimizde to take for granted kalıbını inceleyeceğiz. Bu kalıp çok yaygın bir kalıp ve dizilerde, günlük hayatta, haberlerde, hatta sunumlarda bile karşına çıkacak. Bu kalıp çok yaygın olsa da kendisini oluşturan kelimelerden kalıbın ne anlama geldiğini tahmin etmek biraz zor. Hatta birkaç klip inceleyelim ve kliplerden kalıbın ne anlama gelebileceğini tahmin etmeni istiyorum. Videonun sonunda da kalıbı doğru tahmin ettiğini fark edersen videonun altındaki yorum bölümüne yazmanı istiyorum. Hazır mısın?
There were a lot of times when I let people take me for granted or treat me badly.
You know, something we often take for granted is how much effort it takes to write a book.
One such area that we take for granted every single day is the sun.
It reminded me that what I take for granted is not available to millions of people around the world.
Kafanda bir şey oluştu mu? Kliplerden bir şeye karşı olan bir bakış açısından bahsedildiğini fark etmiş olabilirsin. Bu videonun sonunda to take for granted kalıbını ve biraz farklı bir şekli olan taken for granted kalıbını öğrenmiş olacaksın. Ayrıca günlük kalıplar serisinde gösterdiğim tüm kelimeleri ve kalıpları düzenli bir şekilde bir dosyada topluyorum. Eğer tüm kalıpların elinin altında olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Evet, artık to take for granted kalıbını incelemeye hazırız. Başlayalım. To take for granted kalıbının anlamıyla başlayalım. Bu kalıp kendisini oluşturan kelimelerin anlamlarından farklı. Kalıbın üç önemli anlamı ve kullanımı var ve bu üç kullanımı bildiğinde bu kalıbı doğru bir şekilde anlayıp kullanabileceksin. üç kullanıma da bakalım ve daha sonra teker teker yakından inceleyelim. İlk kullanımda bu kalıp bir şeyi doğru veya gerçek kabul etmek anlamına geliyor. İkinci kullanımda birinin veya bir şeyin kıymetini bilmemek anlamına geliyor. Ve üçüncü kullanımında birinin ve bir şeyin aynı konumda hep aynı şekilde kalacağını beklemek anlamına geliyor. İlk kullanımı inceleyerek başlayalım. Bir şeyi doğru veya gerçek kabul etmek. Bu kalıp bin altı yüzlü yıllarda ortaya çıktığında en çok bu anlamda kullanılıyormuş ve kalıbın en temel anlamı bu. Kalıbın bu kullanımdaki anlamı bir şeyi sorgulamadan veya araştırmadan doğru kabul etmek. Kalıp take for granted veya take it for granted şeklinde kullanılabiliyor. Bu ifadeyi gerçek olarak almak şeklinde de düşünebilirsin. Yani bir şeyi araştırmadan gerçek olarak alıyoruz. Gerçek olarak kabul ediyoruz. Mesela a few centuries ago, people took it for granted that the earth was flat. Bu cümle birkaç yüzyıl önce insanlar dünyanın düz olduğunu kabul ediyordu gibi bir anlama geliyor. I took it for granted that he would pay, but I was wrong. Ödeyeceğini düşündüm ama yanılıyordum demek. Burada da I took it for granted that he would pay, ödeyeceğini direkt kabul ettim demek.
Veya he took it for granted that they would get engaged. Nişanlanacaklarını düşünüyordu veya nişanlanacaklarına kesin gözüyle bakıyordu. Günümüzde bu anlam daha nadir kullanılıyor ama yine de bilmekte fayda var. İkinci ve üçüncü kullanımsa günümüzde daha sık karşılaşacağın kullanımlardan. Birinin veya bir şeyin değerini bilmemek veya birinin veya bir şeyin aynı konumda sonsuza kadar aynı şekilde kalacakmış gibi davranmak. Bu kalıbın iki çeşidi var. Take something for granted ifadesi bir şeyin değerini bilmemek veya anlamamak demek. Bu durumda something yerine your house, items, hot water gibi eşyaları belirten kelimeler gelir. Take someone for granted ise birinin değerini bilmemek veya anlamamak demek. Bu kalıpta da someone yerine me, her, your employees, your mother gibi bir kişi veya kişiler gelir. Mesela the company was taking him for granted, şirket onun değerini bilmiyordu demek. Veya duruma göre şirket onun hep aynı şekilde değişmeden devam edeceğini düşünüyordu anlamına gelir. Burada someone yerine him geldi. You always take me for granted. Benim değerimi hiç anlamıyorsun veya daha anlaşılır bir çeviri yapacaksak kıymetimi hiç bilmiyorsun demek. Burada da someone yerine me geldi. Yine bu ifade her zaman aynı şekilde kalacağımı ve devam edeceğimi düşünüyorsun anlamına da gelir. You take a lot of things in your life for granted. Hayatında birçok şeyin değerini bilmiyorsun veya hayatındaki şeylerin her zaman hayatında kalmaya devam edeceğini varsayıyorsun demek. Burada da something yani değeri bilinmeyen şey a lot of things in your life yani hayatındaki birçok şey. Son olarak you take oxygen for granted. Oksijenin değerini bilmiyorsun veya oksijenin her zaman var olacağını düşünüyorsun demek. Burada da something yerine oxygen yani oksijen geldi. Özetle bu kalıp üç anlama gelebiliyor. Take it for granted veya take for granted kalıbı bir şeyi araştırmadan veya düşünmeden doğru veya gerçek kabul etmek demek. He took it for granted that the earth is flat. Dünyanın düz olduğunu kabul etti veya doğru olduğunu düşündü demek. To take someone for granted kalıbı birinin değerini bilmemek veya anlamamak demek. Bunu birinin kıymetini bilmemek gibi de düşünebilirsin. Veya birinin her zaman aynı konumda aynı şekilde kalacağını varsaymak anlamına da gelir. Take something for granted kalıbı ise bir şeyin değerini bilmemek veya anlamamak demek. Bunu da bir şeyin kıymetini bilmemek gibi düşünebilirsin. Alternatif olarak bir şeyin hep aynı şekilde var olacağını düşünmek demek. Son olarak bu kalıbın değişik bir çeşidi daha var ve bunu da bilmen önemli. Taken for granted.
Take for granted birinin kıymet bilmemesi anlamına geliyordu. Taken for granted ise edilgen bir yapıda. Yani kıymet bilmeyen kişi belli değil. Bu şekilde anlattığımda tam oturmamış olabilir. O yüzden birkaç örnek üzerinden gidelim. Mesela Ceren's manager takes her for granted cümlesine bakalım. Bu cümle Ceren'in müdürü kıymetini bilmiyor veya Ceren'in değerinin farkında değil demek. Burada değer bilmeyen kişi müdür, değeri bilinmeyen kişi de Ceren. Peki Ceren is taken for granted dersem nasıl bir anlam olur? Bu edilgen bir cümle. Yani değer bilmeyen kişi belli değil. Cümle Ceren'in değeri bilinmiyor demek. İki örnek çiftine daha bakalım. They take these people for granted. Bu insanların değerini bilmiyorlar. These people are taken for granted. Bu insanların değeri bilinmiyor. You take me for granted here. Benim burada kıymetimi bilmiyorsun veya değerimi bilmiyorsun demek. Ya da her zaman aynı şekilde burada olacağımı düşünüyorsun anlamına gelir. I am taken for granted here. Benim burada kıymetim bilinmiyor veya benim burada hep aynı şekilde kalacağım düşünülüyor demek. Harika. Artık take for granted ve taken for granted kalıplarının anlamını biliyorsun. Şimdi gerçek hayattan birkaç klibe bakalım ve kalıbı iyice pekiştirelim. İlk klibimiz bir konserden. Grubun şarkıcısı zamanında duyduğu bir sözden bahsediyor. Şöyle diyor. Bir keresinde şöyle bir söz duydum. İstikrarlı olarak kıymeti bilinmeyen bir şey sonunda senden alınır. Bu cümleyi de şu şekilde kuruyor. I heard a quote one time that what is consistently taken for granted will eventually be taken away. Consistently istikrarlı olarak demek. What is consistently taken for granted kısmı ise istikrarlı olarak kıymeti bilinmeyen şey demek. İzleyelim.
I, I, I heard a quote one time that what is consistently taken for granted will eventually be taken away.
İkinci klibimiz dünyadaki değişik alışkanlıklardan bahseden bir videodan. Bu videoda konuşan kişi şöyle bir cümle kuruyor. Amerika'da temiz havanın kıymetini bilmiyoruz veya Amerika'da temiz havanın her zaman temiz kalacağını düşünüyoruz. Bu cümleyi de şu şekilde söylüyor. In the United States, we take clean air for granted. Burada something yerine clean air yani temiz hava var. İzleyelim.
In the United States, we take clean air for granted.
Son bir klibe daha bakalım. Bu klipte konuşan kişi eski Amerikan Başkanı Jimmy Carter'ı ziyaret ettiğini söylüyor. Şöyle cümleler kuruyor. Bir şey daha söylemem lazım. Dün Jimmy Carter'ı ziyaret ettim çünkü onun kıymetini bilmiyoruz. Bunu da şu şekilde söylüyor. I have to say one more thing. I went to see Jimmy Carter yesterday because we take him for granted. Burada da we take him for granted ifadesi onun kıymetini bilmiyoruz veya onun her zaman burada bizimle olacağını düşünüyoruz demek. İzleyelim.
I, uh, I have to say one more thing. I went to see Jimmy Carter yesterday because we take him for granted.
Evet, harikasın, artık to take for granted ve taken for granted kalıplarının anlamlarını biliyorsun ve nasıl kullanman gerektiğini de öğrendin. Videonun başında da dediğim gibi günlük kalıplar serisinde gösterdiğim tüm kalıpları düzenli bir şekilde bir dosyada topluyorum. Eğer tüm kalıpların elinin altında olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun e-posta adresine gönderilecek. Ayrıca gelecekteki videoları kaçırmak istemiyorsan ekrandaki abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklamayı unutma. Böylece her yeni yayınlanan videodan haberin olacak. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kal ve her zamanki gibi sonraki videolarda görüşmek üzere.